Şu çorbanın tadına bir daha bakar mısın? Nedir, ne değildir?
Belediye başkanı bilen var, Konya'dalar böyle.
Dursun da bakalım elleme. Bamya pişirirler herhalde.
Kıpçak mı bağlı mı o bamya, yenir mi bağlı?
Batırık yaptılar. Hayanına bir turşu marul filan kon bağlı. Domata filan kıyın.
Patlıcan orta nasıl bir yemeğiymiş ya, yeni duydum.
Bildiğimiz balca yemeğiyle.
O nasıl balcan ya, balcanın öykesi kalkmış tam merama gelecek anladım.
Naha yapmaya koymayın mı? Et ekmeği de mundar ettiniz kaç. Koy verin aman.
O ne kız? Etli ekmek diye hamurun üstüne melemen yaptılar. Aklımda yarım. Domatayı bile diri diri koyuverdi koma bağlı.
Saç arasını filan müzmal ettiler kaç. Sümüğe eziyet ettiler kaymağı bile.
Sac arasına bilen kaymağı köseceksin azar canım.
Naha yapmaz komaz olun emi. Etli ekmek aynaya baksa kahrından kahveltiye oturmazdı.